Kafanızı takın şuraya.
Lan kafa maskenizi takın ha. Kafa maskenizi takın.
Anahtarları unutursunuz yani.
Selamünaleyküm. Biz geldik. Alo.
Oo.
Aha burası burası buldum. Burada bir yerde bu arada.
Profesyonel intermade tam.
Hani neresi? Burada hiç E M F etmiyor bu arada.
Derece düştü ya. on iki dereceye kadar düştü.
Burası değil bu arada. on üç derece değil bu arada, on derecenin altında olacak.
Evet evet.
Burası on iki, on iki nokta dört, on iki nokta dört falan oluyor burası.
on, on olacak. Ondan aşağı.
Tamam.
Kesin burası. Kesin burası. Gelin buraya.
Geldim.
Değil, burası da değil, on dört.
Sesim geliyor mu?
Bence alt kat olabilir. Bodrum olabilir.
Geliyor.
Bodrum'a inen var mı?
Deneyelim.
Işıklar gelip gitti, gördünüz mü?
Hayır. Bodrum boş ya. Çık çık, Bodrum boş, çık.
Buldum C C.
Tamam.
Çık çık. üç kat, üç kat bu. Net üç kat.
Hop.
yüzde dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz
Hop bir C C olduk.
İyi misiniz?
yüz doksan dokuz üç kat. Yemek ötüyor.
Aa, E M F öttü.
E M F C C. E M F C C'si.
Nerede ötüyor? Nerede ötüyor?
Nereye attınız oğlum E M F'i?
Oğlum aşağı kat, aşağı katta bu arada ya hayalet.
Bence de aşağı kattan yemek sesi geldi.
E M F'i kim? E M F'i kim nereye attı abicim? Onu söyleseniz.
Gel sen E M F... Caner ben de gelsene Caner, ben de gel.
Tamam geliyorum.
Gel. Caner burası ya, at şu. on bir, A sekiz nokta, burası işte ya, burası.
E hiç E M F falan örtmüyor ki.
Neresi? Tam olarak.
Termometreye bakın.
Aynen burası.
Abi ben üstadınız. Değişik bir adam.
Güzel güzel, tam kapının yanında. Ee, şimdi, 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 şimdi. Şimdi, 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 şimdi.
Ben bu görevi hiç bakmadım bu arada.
Arkadaşlar var. Ne alalım? Ne görevimiz varmış? Haç alalım. Haç güzeldir.
Karen'mış. Karen, Karen Martinez.
Ruh sağlığı yetmiş, yetmiş beş. Çok güzel. Dehşetül vahşet. Kapılar kapandı. Saldırıyor mu? Saldırmıyor.
Herkesle konuşuyor.
Arkadaşlar.
Tamam.
Adı Karen.
Tamam.
Adı Karen. Ona göre. Karen. Karen.
Ben E M F E M F attım lan sen zaten. Ya lan Aziz bırak, nereye kurdun? Nereye kurdun oğlum?
Kamerayı kurdum, kamerayı kurdum, çalışıyor mu? Bakar mısınız?
Aziz elinden değiştirmemen lazım. Elinde tutman gerekiyor onu.
Çalışıyor.
Hiç bırakma elinden onu.
Işığı kapatın yalnız. Şu sağ ışığını kapatın odanın.
Tamam, ben kapatırım.
Işığı yakıp söküyor.
Tamam kapatalım.
Haç var elimde şu an. Da saldırmaz ki, ben kameraya geç. Şu ışığı kapatsanız da Ghost Orb Ghost göremeyiz. Okey. Koyamadım.
Lan defter getirmediniz mi? Defter getirmemişsiniz abi. Çok iyi. Bekleyin, ben alıp geliyorum.
Konuştu bu arada.
Çok iyi. Karen, give us a sign if you are here. We are friendly. Are you friendly? Karen, give us a sign if you are here. Karen, show yourself. Karen, show yourself. Karen, show yourself. Karen, show yourself please. We are friendly. Are you friendly?
Kamerayla güzel. Tamam, sende kamera var, bende haç var. Sen çektiğin an ben üstüne atarım.
Tamam. Karen, eh, show yourself please. Give us a sign if you are here.
Işıkları kapatın da şeye baksın. E, e, parmak izine bak.
Karen, give us a sign if you are here.
Var mı buralarda?
Karen, are you friendly? Karen, are you friendly? Karen, give us a sign if you are here.
Abi adam konuştu zaten.
Karen Martinez, show yourself. Karen Martinez, show yourself. Are you young? Are you old? Karen Martinez, show yourself. Aa, yol, şey yazdı, deftere yazı yazdı. Show yourself Karen, show yourself. Karen, show yourself.
Bir Ghost tarafa baksana.
Karen, show yourself.
Oğlum niye kapatıyorsun? Saldırma.
Evet.
Kaçacak ya.
Neyse.
Adult dedi.
Nerede
Duydum, adult dedin, duydum. Karen, show yourself Karen. Show yourself. Karen, show yourself please. We are friendly. Are you friendly? Show yourself Karen. Show yourself. Show yourself. Please. I need a photo. Please Karen, show yourself.
Give us a sign.
Gel konuş lan, gel konuş, geç konuş. Tarık geç konuş.
Ee, bende çalışmıyor herhalde ama deneyeyim. Ee, show yourself please. Why do you write die? We love you. We cashing money for with. We can buy a, for you döner if you give us a sign.
Konuş lan konuş. İs, ismin tekrarla, ismin tekrarla sinirlensin.
Give, the, give bize sign yoksa döneri not alırsın.
Karen, shut the fuck up son of bitch, show yourself.
Döner is coming. Lan haca.
Sahne istemem.
Döner is coming. Not die, döner.
<laughs>
Or Urfa kebap. You know Turkish food?
Kebap kebap.
If you don't know, you need to taste. It brings to death to life.
Aziz ne yapıyorsun? Kaçın. Birisi Allah'ına kavuştu.
Döneri sevmiyormuş.
Kim kavuştu lan Allah'ına? Aziz. Lan fotoğrafı çektim, fotoğrafı çektim, fotoğrafı çektim. Fotoğrafı çektim bu arada.
Adam döner sevmiyormuş.
Sinirlendi ha, döner ismini duyunca. Fotoğrafı çektim, baksanıza kitaba.
Aa, saymış, Ghost resmini saymış.
Evet evet saydı. Şimdi iki tane şeyimiz var. Neyimiz var? Ghost Writing, bir de Ghost Spirit Box. Bakalım neymiş hayatımız. Şimdi canım Sherlock'larım benim.
Adam döner sevmiyormuş.
Başlıyoruz.
Tüh lan. Keşke kebaplardan gidelim.
Spirit Box'ımız var. Bir de Ghost Writing'imiz var. Şimdi E M F beş. Oni. Bu zaten var.
Bütün görevimizi yapmışız zaten.
Fingerprints, Spirits, Ghost Orb.
Benim acı işe yaramış ha.
Yok. Ghost Writing zaten var. Freezing Temperature, Demon. Tamam.
Tamam, haca gerek yok artık.
E M F beş, Spirit Box, Fingerprints, bir de Go, şey Freezing Temperature arıyoruz abi.
Şimdi ne var? Türünü bulacağız. Şimdi ne yapacağız?
Arkadaşlar Ghostwriting, pardon Ghostwriting Spirit Box var. Ee, biz Freezing Temperature arıyoruz. Bir de e, Fingerprints arıyoruz.
Freezing temperature yok bu arada.
He? Bir de Ghost Orb arıyoruz herhalde.
Freezing temperature.
Ghost Orb aramıyoruz bu arada ya, durur. Yok, Ghost Orb aramıyoruz.
Aynen şuraya bakalım.
E M F beş arıyoruz, E M F beş.
Kamerayı açmamışsınız herhalde.
Akıl sağlığım yüzde iki.
Götürelim yemekleri. Ben fotoğraf makinesini bırakıyorum artık çektiğimize göre.
Ben de bırakıyorum. Parmak izi arayacağım şimdi. İlaç alın, ilaç. İlaç alın, ilaç. Hayalet şurada belli oldu. Buralarda belli oldu. Kapıya mapıya dokundum bu. Dokunmamış. Kapıya falan dokunmuş. Şş. Kemik mi gördüm ben? Evet, kemik gördüm. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bu bana gözüktü lan. Aa, ayak izi var, ayak izi var, ayak izi var, ayak izi var. Bakın gelin. Burada şu anda mutfakta. Yanıma gelin, yanıma gelin.
Geliyoruz bekle.
Ayak izi fingerprint sayılıyor mu?
Evet.
Ayak izi var burada, gelin.
Tamam o zaman bulduk gel. Fing- fingerprint varsa tamam çıktı.
Ay ayak izi fingerprint sayılıyor değil mi?
Evet evet.
Tamam hadi gel, bulduk, gel yürü.
Oh yeah.
Maşallah biz neyiz böyle ya. Caner split yaptın mı?
Kapatıyorum.
Caner yaptı mı Caner?
Caner sesin gelmiyor bu arada.
Ay. Caner yaptın mı lan? Elimde şeyle kaldı. Kulaklığın şarjı bitince ha?
Çok temiz oynadık ha.
Sesim gitmiyor.
Çok temiz oynadık.
Şöyle bana be. Spirit.